Kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen ne bekliyorsun? Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler? Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa! Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme. Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır.
Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Okay.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kule bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Ama o çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa! Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli.
Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık. Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç. Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat.
Ew, gross!
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var. Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Bitirdim hepsini. Hayır. Attıkların. Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun.
Sadece bir tane jelibon gözüm var. Bu adil değil. Sanırım onu deldim. Ne kadar beceriksizsin. Benimle dalga geçmeyi bırak. Al bakalım. Senin hak ettiğin de bu. Bunu sana öyle bırakacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile. Bakalım şakamı beğenecek misin? Şimdiden korkutucu görünüyor. Artık gözümün almak gerekiyor. Julia. Ne oldu Peter? Bu senin gözün mü? Korkunç. Aa, bu ne? Vay canına, tam isabet. Boğuluyorum, yardım edin. Nefes alamıyorum. Onu kurtarmalıyız. Sırtına vur. Ne ilginç bir film. Bu harika bir şey. Sonra ne olacak? Göz mü? Buraya nereden geldi? Iy! Bu çok komikti. Biraz yemek yeme zamanı. İçinde lezzetli bir jöle var. Ya 100 tane yemek istiyorum bundan. Şimdi sıra bende. Bunları daha fazla ve daha fazla ve daha fazla alacağım. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama bu benim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Jelibon çok eğlenceli bir şey. Yine de bizimle paylaşmaya ne dersin? Lütfen. Çok geç. Hiçbir şey kalmadı. Aa, bu da ne? Aa, hayır. Yeni gözlerim oluyor. Aa, ilginç bir şey. Acı biber mi? En iyi seçenek değil. Hala şanslısın. Benimki çok kötü. Aa, Ethan çok daha şanssız. Vay canına, ben bunu yemek istemiyorum. Çok kötü olabilir. Ama iyiymiş. Sanırım boşuna korktum. Vay canına, hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Yanıyorum. Bu kadar yememeliydim. Ya tava gibi ısınmış. İyi ki suyum var. Tamam, kes şunu Ethan, yeter. Şimdi sen Emma. Kırmızıyı sevmeme rağmen biberden hiç hoşlanmıyorum. Umarım çok acı değildir. Neyse, başa çıkabilirim. Bunu olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. Bunu başarabileceğini sanmıyordum. Tamam, neredeyse bitti. Daha fazla biber var mı? Nereden geldiler? Ethan, bence bu senin işin. Al şunu. Ay, acıttı. Hak ettiğin de bu Ethan.
Oh, sanırım başladı. Patlamak üzereyim. Kulaklarımı, burnumu, ağzımı kapatmalıyım. Bu işe yaramayacak. Yandık söndürücüm var. Al bakalım Vivian. Teşekkürler Ethan. Şimdi senin sıran. Hayır ya. Bu anın asla gelmeyeceğini umuyordum. Kaçmaya çalışma. Bunu yapmak zorundasın. Tamam, aksi takdirde beni rahat bırakmayacaksınız. Her biberden biraz ısıracağım. Ha, başlıyor. Başladı. Neredeyim ben? Vay be. Görünüşe göre doğrudan uzaya uçuyor. Onu daha iyi görmeye çalışacağım. Oo, burası eğlenceliymiş. Daha yüksek istiyorum. İyi ki bir tane biberim kalmış. Harika. Ezikler, bir sürü limonunuz var. Benimse sadece bir tane. Bunu neden aldım? İşte kader böyle. Ben başlayacağım. Ne kadar sert, ısıramıyorum. Görünüşe göre tüm limonu ağzıma sokmam gerekecek. Bu da işe yaramıyor. Lanet olsun. Tamam, şimdi onu bitireceğim. Aa! Suyu gözüme girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ethan, bununla ilgilenecek zamanım yok. Limonu bitirmem gerekiyor. Hadi şimdi sen. Neden ben ya? Bırak Emma yapsın. Dişlerimi kırmaya hazır değilim. Bıçak alsan daha iyi olur. Ne yaptın? Sadece dilimleri kesiyorum. Bu daha kolay olacak. İşte bu. Çok güzel oldu. Baksanıza. Bunu denemek isterim. Hadi başlayalım. Ne kadar ekşi. Ama dayanmam gerekiyor. Tanrım, berbat. Bunu daha çabuk bitmesini istiyorum. Biraz hızlanmalıyım. Pekala. Tüm her şey lekelendi. Tamam, bu son parçaydı. Peçete al Emma. Teşekkürler. Kesinlikle işe yaramalı. Al şunu Ethan. Bu arada şimdi senin sıran. Bunu zaten biliyorum. Şimdi limonları bitireceğim. Alın. Dikkatli ol Ethan. Artık kılıca ihtiyacım yok. Şimdi meyve sıkacağı kullanacağım. Sadece meyve suyuna ihtiyacım var. Kabuklar gereksiz. Hey, herkes nerede? Ha? İyi olmadı. Ethan, dikkatli ol lütfen. Bizi yere düşürdün. Her şey hazır. Geriye kalan tek şey bardağa dökmek. İyi görünüyor. Deneme zamanı. Anneciğim, ne kadar ekşi. Yani ne kadar lezzetli demek istedim. Vay canına. Gerçekten mi? Bize deneyebilir miyiz?
Okay.
Tabii, arkadaşlarım için her şey veririm. Buyurun alın.
Bence hiç hoş değil. Ekşi. Sizi kandırması kolaydı. Hemen yediniz. Aptallar. Tamam Ethan, al bakalım. Pekala. Sadece bir Kit Kat mı? Çok kötü. Daha büyük bir porsiyonum var. Çok mutluyum. Bunların hepsi benim porsiyonumun yanında hiçbir şey. Bakın. Çocuklar ben başlayacağım. En kısa zamanda ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Dikkatli ol Vivian. Ne kadar güzel bir koku. Çabuk ye. Endişelenme, bunu birkaç saniyede halledebilirim. Şimdi Emma. Tamam, hazırlanmam gerekiyor. Bunu giyeceğim ve ambalajı çıkaracağım. Vay canına, bunu nasıl başardı? Çatal ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Hadi başlayalım. Hiçbir şekilde kesemiyorum. Neyse, hepsi gitsin, ellerimle yiyeceğim. İşe yaradı. Böyle çok daha rahat ve hızlı. Bu tadı hissettiğimde kendimi tutamıyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ne? Çalmaya mı karar verdiniz? Hadi geri verin. Bir daha benimle çikolata arasına girmeyin. Sonunda benim sıram geldi. Harika bir fikrim var. Çikolatadan bir kule yapacağım. Fena değil. Vay canına, çok yüksek. Çok uğraştım. Çok az kaldı. Üzgünüm Ethan. Kendimizi tutamadık. Çek çek. Hayır, düşüyorum ve kule de öyle. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Kask beni kurtardı. Elinizle alın, bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie, seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam tamam. Çok daha iyi.
<laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan, bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar, bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben başlıyorum. Krepleri aydınlatmak için M&M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma, devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı. Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Bunu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan, oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al. Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Julie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala, başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ama benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. İşe yaradı.
Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldın. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. 1, 2, 3 ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Ay, pislik. Sen ye Ethan. Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil. İkisi bile sizin için yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julie'de daha fazlası ve Ethan'da 100 kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da. Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı. Çok güzel görünüyor. Ethan sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Elma sos alabilir miyim? Tabii al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balonu nasıl sevecek acaba? Ethan bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Tamam.
Ay, bum. Gerçekten bum. Ve çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am. Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum. Wow. Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum.
What?
Emma bak uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz?